Anam anam. Her tarafım ağrıyor. Böyle giderse var ya yarışta beton gibi kalacağız orada.
Uy, uy, hiç olmazsa yarışı bitirirdik. Şimdi yarışı bitirecek halimiz kalmayacak.
Levent Üsteğmen'i daha fazla kızdırmayız inşallah.
Aa, ama arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Böyle olmaz ki. Siz kendi kendinizi demoralize ediyorsunuz. Bir şey olmaz, sabaha bir şeyiniz kalmaz.
Eyvallah. Yarın sabaha bilmem ama yarış gününe kadar bende hiçbir şey kalmayacak bu gidişle.
Ya oğlum hamlamışsınız işte.
İltifat ediyorsun be. Hamlamakmış. Tel tel döküldük be.
Sigaradan oluyor bunlar, sigaradan. Ciğerlerim fi fi öttü vallahi.
Ya, Deniz Yüzbaşı çoktan Ahmet Başçavuş'a devretti işi. Anlayacağın ümidi kesti bizde.
Abi saçmalamayın, sizi bilmiyor sanki. Kararlı olduğunuz için çalıştırıyor sizi. İlk günden yan çizerseniz yiyeceksiniz fırçayı bak.
Oo, o da yedik bile.
Ferit doğru söylüyor arkadaşlar. Ölmek var, dönmek yok. Aa.
Ha şöyle. Hadi bir an önce yatın da bari yarına dinç kalkın.
Oo! Millet çoktan sızmış ha.
Hmm, yorgunluktan gebermişler.
Ha. Ya haklı çocuklar be. Hiç sorma Ferit vallahi. Benim de bacaklarım koptu yorgunluktan.
Liz'i aradın mı hiç? Abi bakma öyle, arkadaşız biz. Ne halde olduğunu farkında değil miyim sanıyorsun?
Aramadım. Arasam ne söyleyeceğim sanki?
Ne demek ne diyeceğim ya? Gitme de. Kal de. Gitmesini mi istiyorsun yoksa?
Bilmiyorum babacığım. Vallahi bilmiyorum. Gitme kal dese ne olacak ki? Benim öyle hani pek bir kurulu düzenim, işim gücüm yok biliyorsun. Askerdeyken idare ediyoruz da dışarıda ne halt ederim ben de bilmiyorum.
Elin her şeye yatkın Hamza. Böyle vazgeçme, bulursun bir şeyler.
Bu memlekette kaç tane işsiz var biliyor musun babacığım? Kahveler eli iş tutan adamlarla dolu. Aşk. Ah aşk. Karın doyurmaz. Benim o halimi Liz'de mi görürsün yani ha?
Bunu oturup Liz'le konuştun mu hiç? Gün doğmadan neler doğar Hamza. Eğer şimdi böylece çekip gitmesine izin verirsen çok pişman olursun, ben sana söyleyeyim.